Hadi her şeyi anlıyorum yani anlamadım da anladım varsayıyorum. Zaten yani seni anlamak mümkün değil. Bu ekmekler mi yağdı? Şimdi anlarsın. Neyi anlarsın? Ne yapıyorsun? Tanımadığımız insanlara seninle niye basıyorsun orada? Kapıyı açsınlar diye. Allah Allah, Allah Allah. Kimsiniz? Ne diyeceksin şimdi? Ne diyeceksin? Siparişleriniz geldi. Bana bak bana var ya, Pinokyo var ya Pinokyo. Senin önüne diz çöker, tövbe eder be. Bana niye uzatıyorsun ekmekleri? Ee, maalesef ben de tüm meslek gruplarına cinsiyet ayrımı olmasın isterdim. Ama öyle bir şey yok. Maalesef ayrımcılık var. Kuryeler erkek, buyurun. Yani sen takım elbiseli kurye gördün mü hayatında? Ben görmedim. Bu arada kadın kuryelerimiz de var. Evet Adana Hanım. Bizzat ben siparişlerinizi teslim ettim. Şimdi ne yapacaksınız? Bir fikriniz var mı acaba? Casusun yuvasına gireceğiz. Ay! Ne oluyor? Dayı mısın? E, ayağım boşluğa basar gibi oldu da biraz. Hmm. <laughs> Anladım. Anladım. Bak sırf, sırf başına bir şey gelmesin diye seni karakollardan toplamayayım diye geldim yanımdayım şu anda ama düştüğüm hale bak. Şimdi ne yapacaksın peki? fikrin var mı? Of ya, işte benim ilkokuldan beri problemim bu. Giriş gelişme iyi ama sonuç, sonuca varamıyorum. Varmam lazım benim artık sonuçlara. İşte şimdi oldu. Ne oldu? Bora Bey, Bora Bey. Fenasınız. Siz bu mahallede mi oturuyorsunuz? Daha önce görmemiştim sizi. Yabani kadın, yabani kadın. Ya ya konu komşuya selam sabah vermezsen, eve takılıp kalırsan, gün yüzü görmezsen böyle olur böyle evin beynin de başı öne eğilir ya. Ya ya Püh be. <laughs> Püh. Abi o anlamda demedim de. Dur abi dur. Dur ortalık karışık zaten. Onu mu savunuyorsun sen? Kimi savunuyorsun? Onu mu? Yok ben... Bırak abicim seni beni bırak ya. Bak görüyor musun? Bu böyle. Bu, bu hep böyle. Zeytinya üste bu zeytinyağı gibi üstüne çıkar. ya bu evine hep hatalısı benim biliyor musun? Hep bütün hataları ben yapıyorum ya. Yani. senin pis kokulu çoraplarını, donlarını yapıyorum Adamın ben. Adamın karşısında dediğine bak. Ben ne kafama kaldı anahtar alacak ha? Unuttum. Al ve de kendine uşak tut. Bana uşak mışak diyemezsin. Dedim. Bana uşak mışak diyemezsin sen bana. Uşak dedim. Bak çok Günde kaç kişi anahtarını kaybediyor ya? İnsanlık hali. Abicim bununki insanlık halini geçti. <laughs> bununki insanlık hali ya. Ben haftada üç defa, üç defa balkondan çıkıyorum. Üçüncü kat burası be. Üçüncü kat. El insaf be ya. Ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanlar seni bir arasaydım... ...sen şu an kendine ev almıştın kendine. Ev almıştın, ev ev. Tüh be! Bir dakika. Bir dakika. Hadi verdik bakalım hadi bir, dakika. Ben bana bir dakika ya. Hadi ya bir dakika. Hadi bir ver... dakika. Aldım ben bir dakika Al be. artık. Aldım, aldım, aldım. İnsanlıktan çıkmak ne demek? İnsanlıktan çıktım demek. İnsanlık halinden çıkmak ne demek? Hala anlamıyor. İnsanlıktan başka bir şeye dönüştün demek. Ben ne demek? Ben, ben hayvan mıyım? Ben, şey ben bitki Ben Ben bir şey dedim. Ben eşya mıyım Ben bitki miyim? Ben bitki miyim? Ben ne, Ben bitki miyim? Ben bitki miyim? Ben bitki Ne oldu? bitki miyim? Ben bitki sen bir duş alırsın, duşa girer çıkarsın. Fön makinesiyle saçını kurutursa da iyidir. Ne diyorsun hanım? Öyle yani, şey ana. Olsun, ana. Böyle, Işte. Abla sakin ol. karışma abi. Bir dakika. Sen. Bu kapı... Bu kapı bir açılmasın. Bu kapı bir açılmasın. Bak ben senin nasıl... Sen <laughs> inşallah bu kapıyı açamazsın da ben de bu kadını boşarım. Allah. bana sebep ol. Çocuğumu... Bağlı... Sen Al. şöyle alayım. Ben hemen anahtarı çıkarıyorum size. Evet. Bükür'ün için boşanılmaz ki abi. A aslında haklısın abicim biliyor musun? Doğru biz niye boşanıyoruz ki? Yani Doğru. çocuğumuzu şimdi yalnız mı bırakalım? çocuğumuzu böyle bir başına mı bırakalım? Aşkım. Aa, koca. Bir tanem. Koyu. Bir tanem omuzum acıdı. Omuzum bana da. Duşa girerseniz geçer. Sokacağım ben seni soğuk duşlara. Bir tanem hanımım. Hanımım. Ada hiçbir şey yok ada. Kendi gözlerine görüp ikna oldun mu artık? İyi bakın. Bu arada iyi bakın. Hala bakıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ben bitti demeden bitmez. yatak odasına iyi bakamadım. Gidip bir daha bakacağım. Ad adı... Bak tabii bak. Bak. Bak bakalım. Bora Bey, Bora Bey koşun. Ne oldu Ada, Bora Bey, Bora Bey? Ajan mı buldun orada? Ne yaptın ha? Ya bir oksijenle solunum yapan bir insan bunu niye buraya koyar ki? Ada ben sana bu soruyu sormaktan bıktım sandım ama sen ne yapıyorsun orada? Bora Ada. Bey! Ada ne yapıyorsun? Al, çıkamıyorum. Ah, ee, Bora Bey beni çeker misiniz? Ben biraz sıkıştım da. Nasıl girdin sen oraya çık? Hadi beni çekin! Bora bir rica ederim. <laughs> Bekle ayaklarından çekeceğim. Sıkıştın mı sen oraya? Evet. Dikkat et kafana. <gülüyor> tamam, tamam. <gülüyor> <Evet>. tamam. <laughs> Ama teri yanında kıl gibi çıktım ha. Aferin sana, <laughs> aferin. Gel bırak <gülüyor> şunu. Bora <laughs> şu. Gel. Ay ay ay. <gülüyor> <gülüyor> Bunun burada ne işi var? Bu niye masada dili yatağın altında? bakalım. Allah Allah. Hemen bakalım. Allah Allah da. Yani Meltem'in kendi bilgisayarının, şahsi bilgisayarının kendi evinden çıkması kadar doğal bir şey göremiyorum ben aslında burada. Yatağın altında, masada değil. Neyse. Aa! Şifre koymuş. Kahretsin. Aa! Bu? Bora Bey bu sizin o değil mi? hayır. Benim o değil bu. Nasıl sizin değil? Tıklanma analizlerinin olduğu USB bu. Kırmızı çizgiler var yanında, ben biliyorum bunu. Ada sen benim kendi şahsi USB'mi benden daha iyi mi tanıyacaksın? Ayrıca şu anda yaptığım plan tutmadı diye bu kadar deretmen hiç hoş değil. Hadi, çakalanmadan çıkalım şuradan hadi. Ben eminim Bora Bey, o, o USB sizin. Ada hadi diyorum, ben yerine koyacağım hadi. Hadi, hadi hallediyorum ben buraya çık. Çıkar mısın? Ya alsak ne olacaktı ki onu? Ada uzatma. Alsak ne olurdu? Sizin o. Of of. Yok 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 o banyodaki dolaplara bakamadım ben doğru düzgün. Bakamadım bakamadım acele ettirdi bakamadım ki. O USB'yi de almadım. O kesin içinde bir şey vardı onun kesin vardı ama vermedi vermedik yani. Ada. Senin ne işin var benim odamda? Ne yapıyorsun sen burada? Yine ne var Ada? Yine ne var ne demek ya? Başınızda Meltem gibi bir bela var. Başka ne olabilir? Yine mi Meltem? Yine mi Meltem, Meltem, Meltem? Ya yani evine gittik olmadı. Evinde bir şey bulamadık yine olmadı. Sen niye taktın bu Meltem'i? Sen niye taktın bu kadar bu Meltem'i? Ben. Evet sen. Ben, ben mi taktım? Taktın sen bu Meltem'i. Ben, ben, takmadım. Ben Meltem'e falan takmadım ama siz... ...fazla koruyup kolluyorsunuz onu. Ben, ben mi Meltem'i koruyorum? Evet siz. Ben Meltem'i koruyorum. Siz evet. Ada bak bir daha senin ağzından Meltem lafını falan duymayacağım tamam mı? Duymayacağım. Duymayacaksın. Duymayacağım. Duyarsanız ne olur? Ne olur bakın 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 şu an bakın. Bakıyorum. Beni. Meltem. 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 Bak. Meltem, Meltem, Aa. Meltem, Meltem, Meltem. Hadi. Hadi sana. Hadi duyamıyorum söyle bir kez daha da şöyle yapalım. Ben sana daha güzel bir isim söyleyeyim ister misin? Ada. Hı? hı. Ada. Ada. Ay yok. Ada. Yok yok demeyin. Ada dedi. Ada demeyin. Ada. Aa yapmayın öyle şeyler. Ada. Susun Bora Bey. Ada. Aa, susun. Ada diyorum. <laughs> Duman, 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 duman. Kedim, kedim, kedim öldü. Kedim, kedim, duman kedim. Biz, bizim, biz, bizim. Ada. Tamam kızım, sakin. Sakin ol kızım. Rüya ya. Rüyaydı. Ee, gitti, gitti, bitti. Rüya yok artık, bitti bakayım. Ah! Cık, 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 cık. Git, git, git. Rüya git. Gözümün önünden git. Ne oluyor kızım Ada? Shh. Kendine gel. Ada, ada yok. Öyle ada tonlamak yok. Ada var, ada. O. ada. Hmm. Öyle mi? Eminsin demek. Anlıyorum, anlıyorum. Yok, yok, yok. Buradan aldırmana hiç gerek yok. Bundan sonrasını biz hallederiz. Sağ ol canım, sağ ol. Tamam, teşekkürler. Gel. Tamam, görüşürüz. Sağ ol. Baba. Müsait misin? Gel gel. Geç otur. Bak biliyorum. Yani bu aralar çok sık olmaya başladı. Ama yardımına ihtiyacım var. Meltem hakkında değil mi? Nasıl yani? Sen nereden biliyorsun baba Meltem'i? Aslan Bey söyledi. Hadi. Ada da Aslan Bey'e söyledi yani. Ne yazık ki Ada haklı çıktı. Bir dakika bir dakika sen... Sen araştırdın mı? Birkaç telefon görüşmesi yaptım. Senin rakiplerinden Gen Yazı adlı sosyal içerik programının ajanı. Gen Yazı ha? Hı hı. Nasıl olur ya? Meltem böyle bir şey nasıl cesaret eder baba? Yapmış. Neyse, halledeceğim ben. Ee, i̇stersen ben e, çocukları aldırtayım. Baba, sakın. Bak, halledeceğim ben. Tamam, ben de öyle söyledim zaten çocuklar. Teşekkür ederim baba. Ne demek evlat, her zaman. Halledeceğim. Vay şu Meltem vay. Gel bakalım Meltem, gel. Ya Hastayım diye işten kaytardığımı düşünme sakın. Evde de çalışmaya devam ettim. Hiç şüphem yok. Neden yaptın? Bora, boynum tutulduğu için işe gelemedim. Yoksa Şirketime ben... Şirketime hangi sebeple girdiğini biliyorum Meltem. Gen yazının ajanı olduğunu biliyorum.